İşin Uzmanı programından herkese merhaba. İleri yaş ve sağlık sorunlarının da etkisiyle bazen günlük ihtiyaçlarımızı karşılayamayacak duruma gelebiliyoruz. Bir de buna yalnızlık eklenince profesyonel destek almak için yaşlı bakım evleri tercih edilebiliyor. Peki yaşlı bakım evlerinde ne gibi hizmetler veriliyor? İbrahim Köse ile konuşuyoruz. İbrahim Bey, biraz yaşlı bakım evlerinin kuruluş ve vizyonundan bahsedebilir miyiz?
Yaşlı bakım merkezleri, ileri yaş almış bireylerin bakım merkezlerinde bundan sonraki yaşamlarını en konforlu, en kaliteli bir şekilde geçirmelerini amaçlamaktadır.
İş insanı İbrahim Köse, yaşlı bakım evlerinde mutlaka alanında uzman çalışanların bulunması ve kişilerin gerekli eğitimleri almış olması gerektiğini belirtiyor.
Yaşlı bakım merkezleri bünyesinde bulundurduğu personellere sürekli hizmet içi eğitim vererek yaşlılara nasıl davranması gerektiği konusunda gerekli eğitimi vermektedirler. Yaşlı bakım merkezlerinde yaşlının sağlığını olumsuz etkileyen faktörlerin iyileştirilmesi hedeflenir. Örneğin kronik hastalığı olanlar, demans Alzheimer hastaları için ve uzun süre yatağa bağımlı olan hastalar için bunların doktor takipleri, yatağa bağımlı olan hastalarda pasif ve yatak içi egzersizlikleriyle birlikte fizyoterapi süreci bu faktörlerden birkaçıdır. Yaşlının düzenli beslenmesi, ilaç takibi, doktor kontrolü, diyetisyen takibi, ilaç etkileşimleri, fizyoterapi süreci ve sosyal çalışmacılarla birlikte yaşlıya sosyokültürel etkinliklerle birlikte yaşlının buradaki yaşamını en doğru bir şekilde geçirmesini sağlamaktır. Yaşlı bakım merkezlerinde Alzheimer hastaları, demans hastaları, Parkinson hastaları, yatağa bağımlı hastaların tedavisi, yara bakım tedavisi yapılmakta. Her sınıflandırılmış hasta gruplarını ayrı ayrı kategorilerde değerlendirip ona göre tedavi protokolleri uygulanarak bir yaşlının diğer yaşlından herhangi bir şekilde rahatsız edilmesini önlemektir. Tabii ki her yaşlı bizim için ayrı ayrı kıymetli olmakla birlikte bir yaşlının diğer bir yaşlıdan herhangi bir şekilde rahatsız edici davranıştan etkilenmemesi de yaşlı bakım merkezlerinin temel ilkelerindendir.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.